Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki makyaj trendleri gün geçtikçe farklılaşıyor. Dövmeler yapılıyor, geçici dövmeler, tatular yapılıyor, yüzdeki dövmeler sürekli değişiyor. Gerçekten kalıcı dövme yapanlar da var. Benim gibi böyle günlük kullananlar da var. Ben e, yüze dövme yapmayı çok seviyorum ancak çok korkuyorum. Normalde bir sürü dövmem var ama e, yüzdeki dövme konusunda işte böyle makyaj yaparken sıkıntı yaşamanız ya da e, dövmenin renk değiştirmesi ya da teninizdeki e, atıyorum yağlılık derecesine göre dövme kusma yapabiliyor. O yüzden e, bu tarz geçici dövmeleri eyelinerlarla yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Siz de benim gibi düşünüyorsanız size iki tane ürünle geldim. Aslında dört farklı çeşidi vardı ama firma sağ olsun ki bize hepsini kakalamış yıldız ve kalp olarak. Hani bunu esefle kınıyorum. Çünkü hiç hoş bir tavır değil. Ben de esnaflık yapıyorum. Kazak isteyene sweatshirt göndermiyorum arkadaşlar. E, dörtlü şekilde satılıyor ürün. Şu şekilde göstereyim sizlere. Farklı bir firma, yurt dışından gel- gelmiş muhtemelen. Şu şekilde kalp ve aynı zamanda yıldızı var. Diğer iki çeşitinde e, çiçek ve ay vardı. Ben böyle aylı yıldız yapmayı ya da aylı kalp yapmayı falan daha çok istiyordum. Ancak dediğim gibi yıldızda kalbi e, iki set aldım kendime. Dörder setlik elli iki liraya aldım. iki set aldım. Ücretsiz kargo geldi. Trendyol linkini aşağıya bırakacağım arkadaşlar almak isteyenler için. Ama dediğim gibi e, dört tane farklı olsaydı çok daha iyi olurdu. E, kendisi bilir, kendisi kaybeder. Çünkü e, bunlar bittikten sonra başka firmalarda da satılıyor. Muhtemelen onlardan alacağım. Çünkü neden derseniz belki üç kuruş fazla veririm ama en azından diğer çeşitlerini de almış olurum arkadaşlar. O yüzden e, bu tarz firmaları gerçekten hani övdüğüm gibi yer edebilirim. Kendileri bilir. Yorum olarak da yazdım zaten. Yorumumu da şuraya eklerim arkadaşlar. E, esnaflık bu değil. Şimdi geçelim bu tarz eyelinerlı dövmelere. Şimdi bu çift taraflı arkadaşlar. Bir tarafta eyeliner'ı var. Şu şekilde göstereyim. Kalın uçlu. Elimde göstereceğim şöyle. Renk olarak güzel. Yani mat bir siyahı var arkadaşlar. Kalıcılığı konusunda herhangi bir şey söyleyemem ama e, bir yarım saattir falan gözüme yaptım ki lens de taktım ondan sonra. Herhangi bir akma, yapışma, boyama olmadı. Aynı zamanda da şu şekilde diğer tarafı var arkadaşlar. Bu diğer tarafından da şu şekilde elinize baskı yapabiliyorsunuz. Bu sadece yıldıza, e, yıldızı böyle dokundurarak yapmanız lazım. Eğer ki böyle çok bastırırsanız etrafındaki yuvarlak işaret de çıkıyor arkadaşlar. Şurayı böyle bir Niye netlemiyor? Ben böyle yani telefonu çektiğim için netlemiyor muhtemelen. Bu yıldız işareti arkadaşlar. Yani yıldızı basıp çekmeniz lazım şu şekilde. İstediğiniz kadar yüzünüze yapabilirsiniz. Düzgün kullanımda bayağı uzun gideceğini düşünüyorum. Çabuk kurumaz. Ee, biraz böyle sert kapatmanız lazım. Hafif şöyle sert açılıyor ama kapatırken böyle tık tıklı gibi. Yani şöyle yaptığınızda kuruma ihtimali çok yüksek. O yüzden sert bir şekilde bastırın arkadaşlar. Geçelim kalbe. <clears throat> Ben kalbe bayıldım alnımın ortasında. Bugün sevgililer günü olduğu için arkadaşlar böyle bir e, makyaj tarzımı değiştireyim dedim. Yüzümde herhangi bir fondöten falan yok ama fondötende nasıl durur ya da işte e, çabuk silinir mi onu bilmiyorum. Direkt yüzüme yaptığım için gayet de hoş duruyor ve havalı duruyor bence. Siz de e, bu şekilde kendinizde, yüzünüzde istediğiniz bölgeye dövme tarzında küçük dokunuşlar yapabilirsiniz. Silinmesine gelelim. Şimdi mesela kurudu. Şöyle yapıyorum. Bakın çabuk silinmiyor gördüğünüz gibi. Çabuk kuruyor ama yüzünüzde de çabuk kuruyor. Fondöteni denemedim ama fondöteni denedikten sonra da eğer bir sonraki videomda eğer aklıma gelirse size söylerim. Bilginiz olsun ama gayet kalıcılığı güzel arkadaşlar. <laughs> Yüzümden çıkmıyormuş bir de. Şaka şaka. Az önce alnıma böyle bir yaptım. Kalbi yamuk bak basmışım. O yüzden düzgün bastım arkadaşlar. Şimdi geçelim kalplerimize. Bunu da böyle hani küçük dokunuşlarla dokundurup bırakabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü çok böyle bastırdığınızda hani böyle aa evet kalbi daha simsiyah falan yapıyor olayı olmuyor. Yani ikisinde de aynı açıkçası. O yüzden hani böyle çok bastırıp e, beklemenizin bir anlamı yok. Dilediğiniz gibi, dilediğiniz her yere, yüzünüze, boynunuza her yere yapabilirsiniz. E, ben bu ürünü alırken yorumları okumuştum. Şey diyorlardı, çabucak çıkıyor, e, çabuk siliniyor vesaire diye. Ama bence birkaç saniye bekledikten sonra belki fondötenle denedikleri için de olabilir. Yani fondötenin bir yağlımsı tabakası var ya arkadaşlar, onunla alakalı da olabilir ama bence gayet hoş duruyor. Yani kalbi yeni yaptık, bir şöyle deneyeyim. <laughs> Korkarak deniyorum. Evet bakın yani çabuk kuruyor. Herhangi bir yan etkisi var mı yok mu bilmiyorum. Yani sonuçta e, firmalar bunu bir şekilde üretiyorlar. Gözünüzün içine sürmediğiniz müddetçe, gözünüzün çok iç tabakasına getirmediğiniz müddetçe e, diğer ürünlerdeki kadar az zararlıdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. E, kalp olanın da aynı şekilde. Keşke şöyle olsa, yani şurayı tercih edebiliyor olsaydık keşke. Yani hepsinin kalın uçlu değil de biraz ince uçlu olmasını tercih ederdim. Yani gerçi böyle çok hafif değdirdiğinizde ince şekilde çekilebiliyor. Ama biraz daha böyle yatay biçimde çektiğinizde biraz daha kalınlaşıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere.
Ben gerçekten ürünleri beğendim. Ürünün sadece sorunu iki çeşit göndermeleri. Dört çeşit olan ürünü iki çeşit kullanıyorsunuz. O yüzden benim tek sorun yaşadığım kısım bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, marka olarak da hepsi muhtemelen Double Eyeliner Pencil olarak geçiyor. Hepsi muhtemelen Çin'den geliyordu. Türkiye üretimi bir firma değil çünkü. E, Spam Beach diye bir şey yazıyor arkadaşlar. Size de şöyle göstereyim. Marlove. Marka şu şekilde. Ya ben niye netleyemiyorum? Işıktan dolayı mı? Şu şekilde de yazısı var arkadaşlar. Altın sarısı. Dediğim gibi alta ekleyeceğim linki. Siz de eğer almak isterseniz bu tarz yakından göstereyim size. Yüzünüzün çeşitli bölgelerine, vücudunuza geçici dövme yapmak isterseniz mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, normal eyeliner'ımı kendi farmasi markamınkini kullanıyorum. Ee, bilginiz olsun. Hani gözümün çok iç kısmına bu tarz bilmediğim ürünleri getirmek istemiyorum arkadaşlar. Yani eğer ki siz de ki rimel sürmedim çünkü şey lens taktığım için e, gözüm daha tok ve yoğun durabilirdi. Ama e, siz de bildiğiniz firmaların eyeliner'ını eyeliner olarak kullanın. Ama ben sadece bu kısmı biliyorsunuz ki dövme, dump yapmak için aldım. O yüzden siz de e, kendi bildiğiniz ürünlerin eyeliner'ını kullanın. Bu kısmı tavsiye ediyorum, etmiyorum diye bir şey söylemiyorum. Kullananlar vardır. Ee, bir kullanıcı olarak ben sadece kullandığım kısmını söylüyorum arkadaşlar. Gözünüze herhangi bir alerjiye sebebiyet vermemesi için de mutlaka mutlaka kendi bildiğiniz ürünleri kullanın. Ama bunun haricinde dediğim gibi e, bu kısmını kullanabilirsiniz. Kolumda da denedim, yüzümde de denedim. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Sizin de yaşayacağınızı e, düşünmüyorum. Ama dediğim gibi yaşayanlar da olursa mutlaka benimle irtibata geçerse sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer videolarımı umarım ki izliyorsunuzdur. <laughs> Çünkü bu aralara serpiştireceğim bu lens videolarımı. Ee, bu aralar lens videolarına taktım. Çünkü keşfette çok fazla lens videosu var. Ve izlenmem düştüğü için de çocuklarıma da mama ihtiyacımız çok olduğu için o yüzden çeşitli videolar atıyorum size. Elimden geldiği kadarıyla. Çekmemi istediğiniz yeni videolar varsa mutlaka benimle paylaşın arkadaşlar. Evet, bu videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı, ilk kez bu video sayesinde kanalıma geldiyseniz abone olmayı, hepsi sokak hayvanları için, bunu Nurcan Doğanlar olarak düşünmeyin arkadaşlar. Bireysel bir kanal değildir. Çocukların kanalıdır, bilginiz olsun. Hepinizi kocaman kocaman güzel kalplerinizden öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.